Birim kesirleri büyükten küçüğe nasıl sıralıyoruz bakalım. Şimdi bir doğum günü partisine gittiğimizi düşüneceğiz. Haftanın beş günü okuldan sonra doğum günü partisi var. Birinci gün partisi, ikinci günün, üçüncü günün, dördüncü günün, beşinci günün partisini, pastaları aynı çeşit, aynı büyüklükte. Anneler anlaşmışlar aralarında, aynı pastaları yapmışlar. Büyüklükleri aynı. Şimdi bu partiye sen pazartesi günü birinci gün kaç kişi gidiyorsun? Dört kişi. Pasta gelen misafirlerin sayısı kadar bölünecek. Ev sahipleri yemiyor, sadece çocuklar yiyor, tamam mı? Kaç çocuk katılıyor partiye? Dört çocuk. Pasta kaça bölünüyor? Dörde. Bu partide kaç kişi gidiyor bu partiye? Beş kişi gidiyor, pasta beşe bölünüyor. Bu partiye iki kişi gidiyor, pasta ikiye bölünüyor. Bu partiye yedi kişi katılıyor, pasta yediye bölünüyor. Bu partiye altı kişi katılıyor, pasta altıya bölünüyor. Şimdi size soruyorum. Pastalar bölündü, sana düşen dilim, ikinci gün sana düşen dilim, üçüncü gün, dördüncü gün, beşinci gün. Sen hangi gün en kalın dilime sahip oldun?
Üçüncü.
Üçüncü gün. Baksana, pastayı sadece ikiye böldüler, sana verdiler. En kalın hangi gün yedin? Üçüncü gün yedin. O zaman işte bu kesrimiz hepsinden büyük. Kesir olarak ifade edilmiş ya, en büyük kesir hangisi dersem o zaman bana üçüncü günün kesrini söyleyeceksiniz. ikide bir. Yani bakın paydası en küçük olan değil mi?
Evet.
O zaman sayılar sizi yanıltmayacak. En büyük sayıyı aramayacak gözün. Sana desem ki burada en büyük sayı hangisi? yediyi görürsün, yedi dersin. Ama ben size sayıyı sormuyorum. Kesiri soruyorum. Kesir sorduğumda lütfen gözünüz büyüğü değil, paydası küçük olanı arayacak, tamam mı? En büyüğü sorduğumda paydası küçük olanı bul, işte bu en büyük kesirdir. Çünkü he, bir parti var, ben o partiye bakayım kaç kişi katılıyorum? İki kişi. Ee, pasta o zaman ikiye bölünecek. Oo, bana büyük bir dilim düştü deyip en büyük kesir budur diyeceksin. Tamam mı? Hemen doğum günü partisini hayal edeceksiniz. O zaman en büyük kesirimiz hangisiymiş? ikide bir kesri. Sonraki kesir, bunu belirledik. Sonraki kesir hangisi? Büyük kesir. Evet, sonraki diğer küçük olanı arıyoruz. Buldum, dörtte bir. Peki işaretim nasıl olmalı? Bekle. Hangi sembolü kullanmalıyım? Büyüğe yüzümüzü mü dönüyorduk? Efendim hoş geldiniz, elinizi öpeyim. Büyüğe mi dönüyorduk yüzümüzü? Yoksa küçüğe mi dönüyorduk yüzümüzü?
Bir.
Büyüğe dönüyorsak o zaman hangi sembolü kullanıyorum? Birinci mi, ikinci mi?
Birinciye yüzümüzü dönüyoruz. Unutmuyoruz, tamam mı? Birinci büyüğümüzle ilgileniyoruz çocuklar. Sonraki kesrim hangisi? Sonraki büyük kesrim. Üçüncü büyük kesrim hangisi?
Beşte bir.
Evet, sonra burada bir kalın dilim yemişim. Yine yönümü büyüğe döndüm. Sonraki büyük kesir hangisi?
Altıda bir.
Altıda bir. Altıda bir. Yönümü yine büyüğe, yüzümü yine büyüğe döneceğim. Büyük sayıya. Peki sonraki kesir?
Yedide bir.
Yedide bir kesri, yüzümü, yönümü büyüğe dönüyorum. İşte büyükten küçüğe doğru sıraladık. Küçükten büyüğe doğru deseydi bunu başa alacaktık. Art sembolün arkasını döndürüp büyüğe doğru sıralayacaktık. Çocuklar neymiş? Partiye gideceğin sayı önemliymiş. Az kişi gidiyorsa şanslısın, büyük kalın dilim yersin. Büyük kesirdir o. Çok kalabalık gidiyorsan incecik dilim düşer ve ne olur? Şanssızsın, küçük kesirdir o. Tamam? Anlaşıldı mı şimdi?